Evet. Oyun çıkmadı. Oyun çıkmadı ya. Hey hey dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeniden video. Bugün sizlerle beraber e, ufak çaplı bir duyuru ve e, bilgilendirme videosu karşınızdayız. E, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bildiğiniz gibi biz e, iki hafta önce mi, bir buçuk hafta önce falan olması lazım bir trailer incelemesi çekmiş, trailer incelemesi çekmiş Project Playtime ile ilgili. Bugün sekiz Aralık ve Project Playtime oyunu çıkmadı, çıkamadı. E, altı Aralık'tanmıştı aslında. Sanırsam erken erişim açıldı altı, altı Aralık'ta. Konuşamadım, kusura bakmayın. Ee, gördüğünüz gibi oyunumuz burada. Şu an erken erişim oyunu yazıyor burada. Burada konuşamıyorum bu videoda, neden bilmiyorum ama. Ah, evet. Oldukça kısa bir erken erişim dönemine bakıyoruz ve ideal olarak tam iki bin yirmi üçün ilk yarısını yayınlan-, yayınlıyoruz demiş. E, Mob Games. E, demek ki Project Playtime Chapter üçten biraz daha sonra gelebilir ya da Chapter üç ile beraber gelebilir. E, bilmiyorum ama dediğim gibi oyunun asıl versiyonu, tam versiyonu şimdilik karşımızda değil. Yalnızca görseller var böyle. Çok belirsiz, saçma bir şey yaşandı bence. Yani kendi şahsi düşüncem. Ee, çok böyle gereksiz bir şekilde hani oyun şey yapıldı. Özellikle de trailer'ın işte son bölümündeki bilmiyorum işte sıfır altı, yok, altı, on iki, yirmi iki bölüm saçmaydı. Ee, fazla söyleyecek bir şey yok. Benden bugün bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, dediğim gibi bu bir duyuru videosu sadece. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay. Bay bay.